Selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün tarihleri şaşırdık tabii ki. 2 Nisan Perşembe. Saat 12.32. Daha yeni bir tane online dersim vardı. Saatini şaşırmışım. O yüzden böyle son 10 dakikasına falan yetiştim. Bir 10-15 dakika sonra bir tane daha ders başlayacakmış. Ona girmeyi düşünüyorum. İşte ayak uydurmaya çalışıyoruz. Her şeyin pozitif tarafından bakmaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Şimdi ben diğer derse gelene kadar bir size şey göstermek istiyorum. Burada yeni gelen fidelerim var. Bu ne çözemedim tam. Mutfağımın dağınıklığı. Neyse. Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum. Yani birkaç fide aldım. Hangi fideleri aldığımı hatırlıyorum. Hangisi hangisi onu çok hatırlamıyorum. Bu bir şey meyve yani. Bu yaban mersini falan olabilir, emin değilim. Bu minnoşlar çilek fidelerimiz. Bunlara yeni saksı toprak yapmam lazım acilen. Çünkü kargoda biraz üzülmüşler. Onun dışında burada ada çayım var. Lavanta ve biberiyem var. Bunları biraz büyütüp kesip kurutacağım. Çaylarını falan yaparım diye düşünüyorum. Bu ahududu, <laughs> konuşamadım. Ahududu fidan. Bir de şurada çok küçük bir fidan var. Ya bu yaban mersini ya da bu dut. Emin değilim. O tarz bir şey. Neyse efendim. Buraya bir tane avokado koydum. Bunu çimlendiriyorum. Avokadoyu böyle çekirdeğini yani yarısı suda kalacak şekilde koyduğunuz zaman bir aya filan yavaş yavaş kök salıp büyüyor. Ama avokado çok yavaş büyüyor. Ondan sonra burada da ben böyle bitki yetiştirmek için mor ışık aldım. Şu şekilde led. Ve işe yarıyor mu yaramıyor mu onu bir görüp öyle size paylaşmak istedim. Ve gerçekten çok memnunum. Şu iki arkadaş ölmek üzereydi. Dökülüyorlardı. Hiç yeni hani şey vermiyordu, yaprak vermiyordu. Ve bunları böyle 2 gün falan koydum. Buraya daha yakında duruyorlardı. Çatır çutur büyümeye başladılar. Sonra şu ikisi sarmaşık bunlar ve bunlar aslında çok kolay büyüyen bitkiler ama bunlar da böyle bir sağlıksız çıktı. Şimdi bunları da koydum. Bunlar da yavaş yavaş büyüyor. Kaktüsümü koydum çünkü bu çok küçük. Kalanşolara hiç bakamıyorum. Niye bilmiyorum. Kalanşomu da koydum o yüzden. Onun dışında bazı kristaller dizdim. Burada başka bir orkidem var. Bu yaprak döktü. Ama şuradan çok minik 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 galiba çiçek verecek. Bir de şu sarmaşığım ölüyordu. Buna da bir tane led koydum. Bu ledleri çok beğendim. N11'den alıyorum. Led çok iyi. Böyle bayağı burayı ışıklandırmak istiyorum aslında. Çünkü bu fikusum da bayağı sapıttı yani, kış diye mi? Bir yandan çatır çutur yaprak döküyor, bir yandan buradan çıkarıyor filan. Ama Genel olarak bitkilerimiz sağlıklı büyüyor. Onun dışında burada bir orkidem. Bu çok güzel bir orkide ya. Bayıldım buna. Ve bu deve tabanım o kadar sevdi ki yerini size anlatamam. Sürekli böyle küçük küçük yapraklar veriyor. Muzumu da burada büyütmeye çalışıyorum. Bu şekilde bitkileri de arada soruyorsunuz Instagram'dan. Onları da kısa göstereyim dedim. Şimdi bugün ben biraz böyle verimlilik artık gelsin. Çünkü maalesef dünyanın düzeleceği yok. Biz evde tıkılıp kaldık. Yani bu ne kadar sürecek kimse bilmiyor. Ve daha pik noktasına bile ulaşmadı diyorlar. O yüzden zaten yok da dedi ikinci dönem online uzaktan olacak. Evdeyiz yani evdeyiz. O yüzden artık ben şeydeydim yani. Hani bu ilk başlarda bu pandemi süreci hani bir gelir gider gibi bakıyorduk. Çünkü kimse aslında tam olarak ne olduğunu bilmiyordu. Ciddiye alınmıyordu. Gerçi hala almayanlar var ama ben o dönemler böyle az da olsa dışarı çıkıyordum. Daha sonra baktıkça baktıkça yani iş büyüdü gerçekten. Ama işte neyse sonuç olarak evde biraz verimliliğimi arttırmak istiyorum. Çok güzel bir ajanda aldım. Çok uzun zamandır ajanda kullanmıyorum. Bu ajandayı nereden aldım? Stradivarius'tan aldım. Doğru okumuşumdur umarım ismini. Çok tatlı. Bir de bullet journal yapıyordum. Çok vaktimi alıyor o ve istediğim gibi planlayamıyorum. Hiçbir şey yazılı olmadığı ve her şeyi benim yapmam gerektiği için. O yüzden bir böyle düzgün bir ajanda alayım artık demiştim. Ajandayı da alalı aslında biraz oluyor ama başlayamadım. Hazır dedim Nisan ayına girdik, daha ikinci günündeyiz. Güzel bir ajanda da yapabiliriz. Şimdi ajandanın içinde aylık görünüm var bir. Şu şekil. Yapılacaklar listeleri var arkasında. Bir de notlar kısmı var. Ben herhalde aylık kısımdan kullanırım diye düşünüyorum. Ve günlük yapılacakları yazarım tabii ki. Şey de varmış zaten. Haftalık görünümü de varmış. Orayı kullanırım. Hazır böyle yazılı olduğu zaman direkt ben yapmak istediklerimi yazıyorum. Çok daha pratik oluyor. Tabii ben bir de şey seviyorum. Habit tracker yapmayı seviyorum. Güzel bir ajanda yaparım diye düşündüm bugün sizinle. Ona başlarız. Ben şimdi çayımı aldım. Diğer derse gireyim. Ondan sonra bugün bir tane ödev bitirmem gerekiyor. Basit bir şey. Vize ödevleri yerine, yani vize sınavları yerine ödev şeklinde yolladılar bize. Ama yine bazıları sınav formatında. Bilmiyorum, kimse çözebilmiş değil şu an. Hiçbir şeyin düzeni oturmadı yani. Evde güzel vakit geçirmeyi, verimli olmayı, eve alışmayı beraber umarım öğreniriz. Umarım size de motivasyon olur. Benim çünkü sizle böyle paylaşmak çok hoşuma gidiyor. Bana çok motive oluyor ve sizden geri dönüşler aldığım zaman böyle yorum olsun, Instagram'dan yazanlar olsun. Yalnız değiliz bu durumda. Ve herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Herkes birbiriyle bir şeyler paylaşıyor. Onları görüyoruz. O yüzden sizin de böyle tavsiyeleriniz ya da işte siz neler yapıyorsunuz evde onları da paylaşırsanız benimle çok sevinirim gerçekten.
Herkesin çünkü bu dönemlerde desteğe ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Selam. Dersten çıktım. Zaten kısa sürdü. Şimdi bir tane ödev yapmam lazım yarına. Basit bir şey aslında ama hiç yapasım yok gerçekten. Motivasyonum çok düşük, evdeyim diye mi sürekli bilmiyorum neden. Ve masama geçip böyle yapmayı denedim. Hani biraz ama kesinlikle odaklanamadım. Şimdi o yüzden dedim kendimi çok zorlamayayım. Zaten basit bir ödev. O yüzden işte bir yandan arkadaşımla Skype açacağız. O da ders çalışıyor. Beraber hani kamerada motive oluyoruz. Biz genelde öyle çalışıyoruz onunla. O arkadaşımla kamera açacağım. İşte bir yandan birazcık ödev yaparım. Matcha hazırladım. Matcha içiyorum, matcha latte. Bir yandan belki işte televizyonda arkada bir şeyler ses yapar diye. Öyle yavaş yavaş onu yapmaya çalışacağım. Birazcık ajandama yazdım. Çok detaylı yazamadım çünkü çok uzatmadan ödeve geçmek istiyorum ama şöyle genel bir hani bu ay için bir şeyler hazırladım. Ama biraz daha böyle özellikle akşam yatmadan önce bu ay için hedeflerim neler, niyetlerim neler, bunlara bir kendi içime dönüp bakmak ve onları yazmak istiyorum. Bir de habit tracker yapacağım. Yoga meditasyon için özellikle. Bir de bugün Instagram'da Live to Bloom diye bir kanal var. Orada canlı yayında meditasyon, yoga falan yapıyorlar. Çok güzel. Mutlaka gidin bakın. Orada saat 6'da akşam Yin Yoga varmış. Çok seviyorum Yin Yoga'yı. Ona katılacağım. Ona katılana kadar da ödevi bitireyim. İşte biraz takılayım evde dedim. Evet, şimdi ben hemen arkadaşıma yazıp Skype açıp böyle ödevi birazcık, birazcık, birazcık yapmaya çalışacağım. Bir an önce bitirmek istiyorum ertelemeden ve bir süredir de ders çalışmadığım için çok böyle zor geliyor odaklanmak. Bir de benim zaten arada böyle oluyor odaklanma sıkıntım. Onun için çok da böyle ertelemek istemiyorum yani. Diyorum derste. Görüşürüz.
Right now, so sometimes it'll just not right now because it's overwhelmed. Where keeps cluttering my inbox? Go to squarespace.com for a free trial.
Schedule and expect to have Extra time out of nowhere to organize her life.
Ödevin bir kısmını hallettim. Şimdi birazcık etrafı toparladım. Minnak bir yatak odası turu yapacağım. Kıyafetlerimi şöyle iki yere ayırdım. Bu askılığı çok seviyorum. Daha böyle sık giydiğim şeyleri buraya koyuyorum. Bu dolap da aslında göründüğünden küçük biraz ve ben çoğu şeyi asarak kullanmayı sevdiğim için katlanacak yerler biraz boş. Ama bütün işte kıyafetlerim buralarda. Şu kısmı yeni ayarladım. Aynam çok güzel değil mi? İşte buraya minik bir koltuk. Burada genelde akşamlar işte meditasyon ya da işte böyle şeyim var, bir tane defterim var. Oraya işte bazı böyle şeyler yazıyorum. Kendi içsel <laughs> çalışmalarım. Vakit geçirmek için böyle güzel bir köşe var burada. Sehpayı aşırı sevdim. Bundan bir tane de salonda var. Büyüğü. Buraya böyle bilgisayar falan koymak için. Bir de burada raf yoktu. Buraya raf yaptım. Yatak spreyim, işte lavantalı yağım var, mum. Yoga yaparken özellikle çok kullanıyorum bunları. Ve tabii ki bitki. Biraz daha bitki, biraz daha bitki, biraz daha bitki. Evet, yatak odası şimdilik bu şekilde. Tabii ki şu ortada hamağım duruyor. Bir de şuraya şöyle minnak bir perde astım. Çünkü buranın kapısı yok ve beni çok rahatsız ediyordu. Bir de burada makromeden perdeme süs yaptım. Makrome yaprak. Bu arada bunun da yapılışını çekmiştim. İzlemediyseniz hemen kanaldan bulabilirsiniz. Şimdi ben dersten çok sıkıldım. Ödev çok az kaldı. Bir kısım kaldı. Onun için bir yazı okuyup onu özetlemem gerekiyor. Birkaç saat sonra devam edeceğim ona. Birazcık dinleneyim dedim. Bu arada hedef belirleme ile ilgili bir kurs alıyorum. Bir önceki videoyu izlemediyseniz ona da bakabilirsiniz. Orada bahsetmiştim. Onu yapacağım. Onları da yazınca gösteririm size. Aynam çok tatlı. Evet. Görüşürüz.